Yeniden Refah Partisi Adıyaman Merkez İlçe Kongresi mevcut Başkan Hasan Özdemir'in tek aday olduğu seçimle gerçekleştirildi. Kongreye Yeniden Refah Partisi Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Gül, Adıyaman'dan sorumlu Genel Merkez Yetkilisi Profesör Doktor Mehmet Çavaş, Y R P Adıyaman İl Başkanı İsmail Demir, AK Parti İl Başkanı Faruk Bülent Kablan, Deva Partisi İl Başkanı Mehmet Anaç, sivil toplum kuruluşları ve partililer katıldı. Divan Kurulu'nun oluşturulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Y R P Adıyaman Merkez İlçe Başkanlığı'nın bütçesi ibra edildi.
Adıyaman Merkez İlçe Başkanlığı ikinci olağan kongresinin
İlk olarak Hasan Özdemir konuşma yaparken İl Başkanı İsmail Demir ve diğer yöneticilerin ardından kürsüye çıkan Y R P Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Gül, hükümete yönelik sert eleştiriler içeren bir konuşma gerçekleştirdi. Gül konuşmasında Adıyaman'da deprem sonrası verilen sözlerin yerine getirilmediğini ve şehrin hala felaketin izlerini taşıdığını belirtti.
Yaklaşık on on bir ilimizin etkilenmiş olduğu bu depremde, bu depreme en ağır şekilde hisseden ve en çok can kaybımızın ve yıkımın olduğu illerden bir tanesi de malumunuz Adıyaman ilimiz oldu. Bu vesileyle seçim öncesinde malum bizler kriz masası başkanlığı yaptık. altı Şubat depreminde bölgeye birçok kez geldik. Buradaki yıkımı, buradaki enkazı, buradaki felaketi bizzat gözlerimizle yerinde müşahede etmiş olduk o dönemlerde. Aradan geçen bu kadar zamandan sonra tekrar Adıyaman'a kongre vesilesiyle ve divan toplantımız vesilesiyle geldiğimizde maalesef sanki Adıyaman'da daha dün, daha geçen hafta deprem olmuş gibi depremin izlerini görüyor olmamız bizleri ziyadesiyle üzdü. Neden bunları ifade ediyorum? Bakın Hatay'dan geliyorum. Oradan Adıyaman'dan, Hatay'dan sonra Osmaniye, Osmaniye'den buraya geldik. Bu bölgeler, gezmiş olduğumuz iller depremden etkilenen illerimiz arasında. Hatay'a gittiğimde baktım ana bulvarda, havaalanıyla şehir arasındaki ana bulvarda hummalı bir çalışma var. Dedim herhalde yol yapıyorlar, kaldırım yapıyorlar. Başkanım hayırdır bu çalışma nedir? Kavşaklar süsleniyor, ışıklandırılıyor, yapay çimler, güller getiriliyor. Ama sağlı sollu baktığımızda da binalar yıkılmış, yıkılmayı bekleyen binalar var. Dedi ki başkanım, il başkanımız, yarın Sayın Cumhurbaşkanı Hatay'a gelecek. Onun için bu yollarda düzenleme, çevre düzenlemesi ve peyzaj çalışması yapılıyor. Yahu yıkıntıların arasında, enkazın arasında sırf Sayın Cumhurbaşkanı'na güzel görünmek için, bak ne güzel şehir imajı vermek için milyonlarca liralık masraflar yapıyorsunuz. Siz bu masrafları yaparken beş kişilik bir aile yirmi metrekarelik bir konteynerde yaşam mücadelesi veriyor. El insaf diyoruz.
Adıyaman'da da tablo maalesef yine aynı. Kıymetli başkanımla dünden beri birçok çalışmanın içerisinde bulunduk. Dün burada divan toplantımızı yaptık. Bugün Besni ilçe kongremizi yaptık. Şimdi merkez ilçe kongremizi burada gerçekleştiriyoruz. Elhamdülillah her şeyden önce teşekkür ediyoruz. Dünkü divan toplantımızda, bugünkü Besni ilçe kongremizde gösterilen ilgi alaka ve bugün buradaki muhteşem coşku ve heyecan bizleri ziyadesiyle mutlu etti.